Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. İhsan Tarkan buyursunlar.
Konu neydi?
Yasin Hakan.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Şimdi şöyle, Yasin ile Hakan'ın atışmalı konuşmalarından şöyle bir yorumla size dönüyorum. Ben Hakan'ın şike konusunda yanlış yaptığını düşünüyorum. Hiç karıştırmaması gerekiyordu. Yani böyle bir hafta hiçbir yarışmacıya yapılmaması lazım. Ya Hakan'a da yapılmaması lazım, Yasin'e de yapılmaması lazım. Yasin'in yaptığı hatayı farklı bir dille anlatabilirdi. Onun dışında yaptığı tüm eleştirilerin altına da imza atıyorum. Hakan'ın yaptığı diğer tüm eleştiriler son derece haklıdır. Yasin takım değiştirmek isteyebilir. Yasin haksızlığa uğradığını düşünebilir. Bunu takımıyla önce paylaşması gerektiğini düşünüyorum. Ha, bunu daha önce yapmadılar mı konseyde diyorsun? Evet yaptılar, yapılanı da eleştiririm. Ama şu konseyde şu şekilde olmadı Furkan. Acun abi bir istirhamım var. Bir şey söylemek istiyorum. Burada herkesin huzurunda. Ben takım değiştirmek istiyorum da demiyor. Şöyle bir pozisyonda Damlacan iyi giden bir takımdayken takım arkadaşlarını da arkasına alıp onların da güvenini arkasına alıp bu takımdan hiç kimse emin olun gitmek istemiyordur gibi bir şey. Yani burada bir güven de telkin. Yani bütün arkadaşlarına bir yandan da güvenerek bunu söylüyor. Arkadaşları da onun arkasında durması gerekiyor. Yani Yasin veya bir başkası rahatsız olabilir. Bakın Nefise de rahatsız ama bir şey söylemiyor o dakika. Veya Yunus Emre de rahatsız ama bir şey söylemiyor. Yani hiç olmaması gereken bir yerde olmaması gereken bir zamanlamada yaptığı için Yasin bu hatayı ben Hakan'ın ona karşı yaptığı eleştirileri haklı buluyorum. Yasin, sen dün güzel bir örnek verdin. Şimdi bazı yarışmacılar çok iyidir, kendini zaten parkurda gösterir. Bazı yarışmacılar da o kadar iyi değildir. Başka bir şeylerle kendilerini göstermek isterler. Aleyna örneğini vermiştin veya Yasin. Evet, biraz Yasin'de onu hissediyorum. Yasin bir olay olsa da ben şöyle piyasaya çıksam, şöyle bir kendimi göstersem, ondan sonra bir olay olsun, biraz röportaj vereyim, biraz benim röportajlarım yayınlansın, biraz konseyde söz alayım, biraz atışmalar olsun, bir şeyler olsun. Ben biraz Yasin'i Survivor'da izlediğim kadarıyla böyle işleri kovalayan bir arkadaş. Dolayısıyla burada da biraz öyle bir çıkıntılık yaptığını düşünüyorum. Biraz altı boş olduğunu düşünüyorum yaptığı şeylerin. Çünkü Yasin seçme konularında da çok iyi takip ettim. Yasin daha oyuna başlar başlamaz Doğukanlarla falan başladı. Kaç kere Doğukan'la oynadı. Dün mesela Ersin'le oynayamazsın. Bakıyorum Ersin'le oynamış zaten Yasin. Yani Yasin seçme konularında da acayip böyle göz ardı edilen bir yarışmacı da değil. Yasin karşı taraf tarafından seçilmediği için sıkıntılar yaşıyor. Ama ben Yasin'in yaptığı şeylerin biraz böyle şov amaçlı olduğunu düşünüyorum. Genelde yaptığı gibi.
Peki Yasin'le ilgili yaptığın eleştirilerin bir kısmına katılıyorum. Ama ben Ersin'i seçmek istiyorum dedikten sonra Hakan'ın çıkışını doğru buluyor musun?
Doğru değil ama tam olarak onun nerede olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü Yasin'le Ersin oynadı.
Yok yok, o oynamadan önce yaptı zaten. O oynamadan önce.
O oynadıktan sonra mı oynamadıktan önce miydi o?
Önce.
Önce.
Önce ben seçeceğim diyor. Hakan'dan çıkış alıyor.
Gerek yok. Hanzade'nin dediği gibi doğru olmaması lazım ama sonuçta oynadı.
Hayır. Bu arada
Oynadı ve kaybetti.
Ama o da diyor ki benim moralimi <clears throat> düşürdünüz artık. Bu kaostan sonra ben nasıl çıkayım bu oyuna? Yok seçtin seçmedin.
ben o kısmını bahane olarak nitelendiriyorum. Sonuçta çıkmışsın, Ersin'le oyuna kaybetmişsin. Ama Hakan'ın bu çıkışını yanlış buluyorum. Çünkü diğer yarışmacılar da bu seçme haklarını kullanıyor. Eğer Yasin böyle bir istekte bulunduysa Hakan'ın şunu demesi lazım. Bak, Yasin'den haz etmeyebilir. Sevmek zorunda değil kimse birbirini. Tamam Yasin'cim çık oyna. Diyeceksin. Bak ne oldu? Ersin de çıktı, kaybetti. O zaman dönecek Yasin kendi öz eleştirisini yapmaya başlayacak zaten. Sen insanların önünü kesmeye başlayınca Survivor'da bu sefer onlara konuşma hakkı doğuyor. Adam diyor benim önümü kesiyor diyor. Adam diyor bana şike yaptı diyor. Seda seçerken problem olmuyor, ben seçince problem oluyor diyor. Yüzüme gülüyorsunuz, arkamdan iç çeviriyorsunuz diyor. Damla için de şu eleştiriyi yapacağım. Hiç kimse Damla'nın o sözü söylediği için arkasında durmak zorunda değil abi. Damla bir topa girdi ve hepimiz adına konuştu. Şimdi Yasin'i bak haklı bulduğum için söylemiyorum. Ama eğer bir insan o ada içinde adaletsizliğe uğradığını düşünüyorsa, ön tarafta da bir insan buradan kimse karşı tarafa gitmek istemiyorum gibi çok üst perdeden bir cümle kullanıyorsa kusura bakma. Yasin'le yaşayacağı diyaloğu da göze alması gerekir Damla'nın. Almamış. Herkes adına konuşma o zaman. De ki ben burada çok mutluyum. Yanımda Hakan var, iyi anlaşıyorum. Seda falan var. Biz böyle iyi bir ekibiz de. Herkes adına konuşma. Bak Yasin çıktı. Herkes adına konuşma yani. Yoksa ben katılıyorum. Yasin'in şu anki çıkışını da çok doğru mu buluyorum dersen bulmuyorum diyeceğim ama yani tarzını doğru bulmuyorum aslında. Çıkış yapması gerektiğini düşünüyorum ama tarzını doğru bulmuyorum. Neden diyecek olursan şimdi Yaşar abiden rica ederim. Çünkü Nefise'nin de ona benzer çıkışları oldu yine mavi takımda. Çok ilginç. Mavi takım kazanıyor ama kazan kaynıyor. Bakalım Nefise neler söylemiş. Buyurun Murat abicim.
Şimdi Nefise'yi biz başarısıyla tanıyoruz.
Hı hı.
Ve geçen senenin de şampiyonu.
Evet.
Ve geçen sene Survivor'a damga vuran bir kadın.
Hı.
Şimdi bu senede ondan biz iyi performanslar, iyi yarışlar ve mutlu bir ve başarılı bir Nefise bekliyoruz. Fakat baktığım zaman Nefise yine geçen sene de bazen ağlıyordu Nefise. Bu sene de ağlamaya başladı. Ve bu ağlaması da Nefise'ye bana göre bir yarar sağlamaz. Çünkü ya bu deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin. Başka çare yok. Öyle değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Takımları senin değiştirme şansın var mı? Yok. Takımları değiştirme şansın olmadığı için de oradaki duruma ayak uyduracaksın ve Nasıl hangi duruma?
Hangi duruma?
Takım seçmelerine abi, takım seçiliyor orada.
Hangi durum? Tamam abi, kız şikayetçi abi. Kız şikayetçi ya.
Tamam.
Beni Nagihan'la eşleştiriyorsunuz hep diyor.
Tamam.
Hepiniz diyor pıtır pıtır seçiyorsunuz diyor.
Tamam. Tamam.
Ağlıyor kız, niye ağlamasın?
Nefise ise eğer, tamam mı kardeşim? Nefise ise Nagihan'ı da yenecek, kralını da yenecek. Çünkü o Nefise geçen senenin şampiyonu. Onun için de şikayet etmesine gerek yok. Çıkacaksın, kimle oynuyorsan yeneceksin.
Bunun esas şikayet ettiği mevzu adı içerisindeki dedikodular.
Ada içerisinde dedikodular mı? Nefise herhalde Survivor'ı hiç seyretmemiş ha bugüne kadar. Survivor'da yani ilk defa Nefise mi dedikodu yapılıyor? Yani Survivor'da dedikodu yapmayanı dövüyorlar abi. Survivor'da herkes, o adada mesela şimdi bizim için bile dedikodu yapıyorlardır belki yarışmacılar.
%100 canım.
Onun için yani sen hani dedikodu sanki Furkan dede sen de ilk defa hayatında dedikodu gördün yani. Orada Nefise boşuna ağlıyor.
Abi ben ağlamıyorum. Nefise ağlıyor. Hakkım yeniyor diyor. Hakkım yeniyor diyor.
Boşuna ağlıyor. Hakkı hakkı yenmiyor. Boşuna ağlıyor. Çıksın.
Devamlı Nagihan'la oynasın.
All Star'a gitsin. Tamam da kardeşim bak şey de mesela Nagihan da bazen mesela şeyle oynuyor Nagihan. O da zayıf rakiplerle oynuyor Nagihan.
Bak abi sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Çok açık konuşacağım.
Tamam o yani işte.
Şimdi bugünkü oyuna bakalım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Bugünkü oyuna bak. Bugünkü oyunda yüzme var. Kondisyon gerekiyor değil mi?
Evet.
O güzel bir üçlü var ya orada. Damla, Seda, Sahra mı diyeyim artık?
Sahra yok.
Sahra yok da Damla, Seda.
Tamam.
Bu oyunda Nagihan'ı karşısına almak istemezler. Bak onlara dikkat et. Zaten Seda özellikle çabuk yarışmacı olduğu için kısa ve hızını gösterebileceği parkurlarda Nagihan'ı hemen seçer. Ama bu tarz parkurlarda Nagihan'ı asla seçmez. Seda akıllı bir kadın. Nagihan çünkü bir dozer gibi olduğu için bu parkurlarda kimseyi tanımaz.
Evet.
Üstüne basa basa devam eder Nagihan. Ama kısa parkurlarda göreceksiniz o yarışmacıların Nagihan'ı seçtiğini görün. İşine göre yani.
Tamam şimdi ben abiciğim
Ama Nefise'yi topa sokuyorlar. Nefise'yi ağlatıyorlar.
Nefise ağlıyor.
Benim Nefisemi orada kimse ağlatamaz.
Evet.
Ben Nefise'yi çok seviyorum.
Benim de.
Biz de seviyoruz Nefise'yi abi. Sanki biz Nefise'yi sevmiyoruz.
Siz yine Nefise'ye sallamaya başladınız.
Yo niye sallayayım ben?
Çünkü sizin dokunulmaz, dokunulmaz Hakan'ınız ve dokunulmaz Seda'nıza yine bir şeyler gelmeye başladı oradan.
Ben Nefise'yi övüyorum. Niye sallıyorum? Şimdi sizin de bir takıntınız olmuş. Siz o grubun kim karşısındaysa onu göklere çıkarıyorsunuz. Çünkü sizin de o gruba bir takıntınız var maşallah. Şimdi ben icraate bakarım abi. Benim için kişiler önemli değil. Şimdi mavi takım kırmızı takımı bugüne kadar kaç kere yendi abi? Sürklase etti.
Değil mi? Tabii. Tabii tabii tabii.
Sürklase etmedi mi? Tamam. Şimdi bir takım, takım diyoruz ya, o takım karşı takımı devamlı sürklase ediyorsa, yeniyorsa benim için mühim olan odur abi. Benim için içeride Ali ağlamış, Veli küsmüş, o onu yapmış. Benim için önemli değil. Ben kişileştirmem takımları. Takımsal olarak karşı takımı da devamlı yeniyorsan o takım başarılıdır. Ve o takım başarılıyken de sen dakikada bir çıkıp bir tane adam ben niye oynamıyorum, ben ağlıyorum, ben şunu yapıyorum. Senin bu yaptıklarının hepsi fasafiso. Kazanan her zaman haklıdır. Takım kazanıyorsa Nefise de o zaman ne yapacak biliyor musun? Nefise de yapacağı bir şey yok şu anda. O takım iyi gidiyor çünkü.
İyi giden bir takım var ortada değil mi? Bu takımın iyi gitmesini siz niye bozmaya çalışıyorsunuz kardeşim? Bırakın takım gitsin.
Nefise mi bozmaya çalışıyor? Yani takımın iyi gitmesini Nefise bozmaya çalışıyor.
Hayır, Nefise bozma değil. Bazıları çıkıyorlar işte böyle böyle konuşuyorlar. Şimdi o takımda liderler var. Mesela Seda Ocak var.
Kim seçmiş liderleri Murat abi? Daha fazla tutamıyorum içimde
Damla var. Neyi
Buyurun, buyurun,
lütfen.
tutamıyorsun?
buyurun tabii.
Sen herhalde mavi takım, siz mavi takımın yenilmesini mi istiyorsunuz?
Kim seçmiş lideri ya? Ya ben takım umurumda değil Murat abi. Bireysel olarak orada bir grup insan yarışmaya gitmiş, tamam mı?
Ne umurunda değil? Evet, kazanıyorlar işte.
Benim umurumda değil, Nefise'nin de umurunda değil belki de mavi takımın kazanması.
Nasıl umurunda değil? Ya bir insanın takımının kazanması umurunda olmaz mı ya?
Çünkü bu senenin nasıl umurunda değil biliyor musun Murat abi? Çünkü bu senenin kurallarına göre yarın bir gün bunlar düelloya çıktığında, bugün belki iyi isimler için düello çok erken ama yarın bir gün olacak.
Evet. Evet.
Bakacaklar istatistiklerine, seçme hakkı kazanacaklar. Herkesin kendi istatistiği yüksek istatistikte olan mesela Nefise ile Seda Ocak yarın bir gün düelloya çıkabilir. Belki bundan 3 ay sonra. Belki daha yakın, belki daha uzak. Kim atış seçme hakkına bakacaklar. Kim daha başarılı, daha çok galibiyet almışsa artık istatistiğine bakıldığında onun seçme hakkı olacak. Atış seçecek. Bu atış seçmek ne demek? Düelloyu kazanmak ve adadaki hayatına devam etmek demek. Bu deveyi ya bu deveyi güdersin ya bu yerden gidersin cümlene hiç katılmıyorum. Bu deve kimin devesi? Seda Ocak'ın devesi mi? Ha, takmışsınız diyorsun.
Niye siz Seda Hoca'ya devam edin?
Seda'yı da tanımam etmem. Hayatımda görmedim Seda'yı ben.
Evet.
Hakan'ı tanırım, onu da severim.
Görsen zaten mahvolur.
Hakan'ı tanırım, onu da severim. Benim için isimler umurumda değil. Sen de biliyorsun orada çok yakın arkadaşlarımın da yarıştığını.
Evet.
Umurumda değil. Şu an baktığım zaman mavi takım kazanıyorsa herkes sussun. Nefise ağlamasın, zırlamasın. Öyle bir konuştun ki sanki Nefise böyle boş yere şikayet ediyor gibi. Yürü Nefise, bravo. Ağzına sağlık. Söylediğin her şey de çok doğruydu. Sen başarısızlığını bahane eden bir kadın değilsin. Tam tersi. Bugüne kadar geldiğin bütün seçme hakkın sende olmadığı halde, zor adamlarla eşleştiğin halde başarına rağmen sonunda gözünü açtın ve dedin ki kardeşim ben buraya Seda'nın şakşakçısı olarak mı geldim, bench'te oturuyorum. Ne diyor bak, kırmızı takım bile başka oyunlara göre oyun bazlı, kişi bazlı değişiklikler, değerlendirmeler yapıyor diyor. Bu kız neden karşına kim çıkarsa sen yarışmak zorundasın diyorsun? Nagihan'la mı yarışmak zorunda sürekli Nefise? Çıkmasın o da. Seda çıksın biraz Nagihan'la yarışsın. İzleyelim bir sarı fırtına Nagihan kapışması izleyelim. Niye devamlı Nefise?
Yani bu...
Yarın bir gün Nefise'nin başı bundan yanarsa bunun hakkını kim verecek? Yarın Nefise kırmızıya geçer, kırmızıdan biri maviye geçer. Kırmızı mavi takım diye bir şey aslında yok. Orada yarışmaya gitmiş All Star'lar var. Herkes kendi performansını önemsemek zorunda ve aptal yerine konmadan. Daha yaşlı olabilirsin. Sen 5 kere Survivor'a gitmişsindir. Bu kızın ikinci Survivor'ıdır. Unutmayalım ki Nefise de bir şampiyondur.
Tamam.
Dolayısıyla kimsenin Nefise'yi böyle uyutup vur ensesine al ekmeğini yapmaya hakkı yok. İnşallah Nefise de bu viteste devam edip gözleri açık bir şekilde kafa tutar hepsine.